Merhaba, ben Yön Otomotiv'den satış danışmanınız Hüseyin. Bugün sizlere özellikle soğuk zincir taşımacılığı yapan işletmeler için tasarlanmış, sınıfının en iddialı araçlarından biri olan Fiat Scudo Frigo'yu anlatmak istiyorum. Fiat Scudo Frigo, gıda, ilaç, catering ve donuk ürün taşımacılığı gibi alanlarda kesintisiz soğutma ve yüksek verim sunmak üzere geliştirildi. Araçta kullanılan frigo sistemi, ürünlerinizi artı 4 dereceye kadar istenilen sıcaklıkta sabit tutarak taşıma süresi boyunca kaliteyi korur. Motor tarafına baktığımızda Scudo Frigo'da 1.5 Multijet dizel motor bulunuyor. Bu motor 120 beygir güç üretirken yakıt ekonomisi ve uzun ömürlü kullanım konusunda Fiat'ın en güvenilir motorlarından biridir. Şehir içi ve uzun yol kullanımında düşük yakıt tüketimiyle işletme maliyetlerinizi ciddi şekilde düşürür. Yükleme alanı frigo taşımacılığına özel olarak tam izoleli yapıdadır. Isı kaybını minimuma indiren özel kaplama sayesinde kapı açılıp kapandığında bile soğuk hava dengesi korunur. Ayrıca geniş iç hacmi paletli yüklemeler için oldukça uygundur. Sürüş konforuna geldiğimizde ise Scudo Frigo ticari bir araçtan beklenenin çok üzerinde bir deneyim sunar. Ergonomik sürücü koltuğu, dijital gösterge ekranı, hız sabitleyici ve sürüş destek sistemleri sayesinde gün boyu yorulmadan kullanabilirsiniz. Güvenlik tarafında ABS, ESP, yokuş kalkış desteği ve sürücü destek sistemleri standart olarak sunuluyor. Bu da hem sürücünüz hem de yükünüz için ekstra güvenlik anlamına geliyor. Özetle Fiat Scudo Frigo güçlü motoru, güvenilir soğutma sistemi ve düşük yakıt tüketimi ile birlikte Fiat güvencesiyle soğuk zincir taşımacılığı yapan işletmeler için akıllı ve kazançlı bir yatırım. Detaylı bilgi, fiyat ve kampanyalar için sizleri Fiat Yön Otomotiv'e bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.